Yılbaşından önce meclisimizde yasalaşmıştı. Tabii bu düzenlemeler içerisinde Covid düzenlemesi olarak bilinen husus da vardı. Burada özellikle asıl e, çok da gündeme gelmiyor. E, toplumsal huzur ve güveni e, daha da tahkim etmeye yönelik önemli düzenlemeler de vardı. Özellikle örgüt üyeliğinin, örgütlü suçların cezalarının artırılması, yine çocukların örgüt faaliyeti kapsamında suça sürüklenmesinin önlenmesiyle ilgili önemli düzenlemeler vardı. Yine meskun mahalde silah atmanın cezası artırıldı. Düğünlerde, nişanlarda ve kutlama günlerinde o günleri mateme dönüştüren olayların önlenmesiyle ilgili olarak düzenlemeler yapıldı. Kuru sıkı dahil e, bütün bu olaylarla ilgili olarak cezalarda bir artırıma gidildi. Trafikte yol kesme müstakil suç haline getirildi. Yine bilişim suçlarıyla mücadele kapsamında önemli düzenlemeler vardı on birinci yargı paketinde. Ve e, araç kiralamalardan kaynaklanan suçların önlenmesine ilişkin düzenlemelerden tutun da birçok e, Türk Ceza Kanunu'nda önemli düzenlemeler hayata geçti. Burada Covid düzenlemesi olarak gerçekleşen husus şu: otuz bir Temmuz iki bin yirmi üç tarihinden önce suç işleyenler bakımından infaz eşitliğinin sağlanması ile ilgili bir düzenleme. Yani burada cezası kesinleşenlerle davası devam edenler, cezası kesinleşmeyenler arasında otuz bir Temmuz iki bin yirmi üç önce suç işleyenler bakımından bir eşitsizlik söz konusuydu. Böyle bir eleştiriyi ortadan kaldırdı mecliste yapılan düzenleme. Ve bu düzenlemeden şu ana kadar otuz sekiz bin elli yedi kişi yararlandı. elli binden fazla değil. Burada şunu da açıkça ifade etmek lazım. Bazı e, basın yayın organlarında şu e, haberlere rastlıyoruz. Covid düzenlemesinden yararlandı, dışarıda suç işledi şeklinde. Burada Covid düzenlemesinden yararlananlar açık cezaevinde bulunanlar ve açık cezaevinden e, tahliye olan kişiler. Şimdi açık cezaevlerindeki hükümlüler üç ayda bir zaten izne çıkabiliyorlar. Dolayısıyla cezalarının artık son kısmında olan, topluma uyum sağlaması bakımından bütün dünya ülkelerinde bu şekilde düzenlemeler vardır. Topluma uyum sağlaması bakımından e, infaz sistemimizde olan bir husus.